Ve ne haber arkadaşlar, bugün sizinle beraber Pokémon Unite oynayacağız. Arkadaşlar, oyunda bir iki gün ya da 3 gün falan önce çıktı. Vallahi tek kelimeyle müthiş bir oyun. Ben de abilerimden gördüm. Hatta indi falan diye diye övdüler oyunu. <laughs> Ben de indireyim dedim. Ne öyle işte. Arkadaşlar, bugün bu oyunu size göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, benim Pikachu'm var. Pikachu. Neyse. Arkadaşlar bakalım arkadaşlarım oyunda mıymış? İki arkadaşım var. O da abim ve abimin arkadaşı. Hiçbiri oyunda değil. Bir tanesi 3 saat önce girmiş. Bir tanesi 16. Abim 16 saat önce girmiş. Ali abim de 3 saat önce girmiş. Neyse arkadaşlar, saklıyoruz. Ne bir de arkadaşlar, daha fazla yani daha çabuk video gelmesini istiyorsanız ve daha fazla gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atıp ve zil butonuna basarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ah be, Pikachu kapalı. Neyse ben de bunu seçeyim. Arkadaşlar oyunda sadece her Pikachu yok, bazı Pikachu'lar var. Bu Pikachu da biraz güçlü ama. Abi bir maç 10 dakika falan sürüyor. Öyle tam tamına. Alolara Netales. Ada bak. Anonanı ne Tales. Bir söyleyemedim şunu ya. O bizim takım bayağı güçlü. Ay Charizard bayağı bir güçlü yalnız. Son evrimi bayağı bir güçlü. İlk evrimi çok güçsüz ama son evrimine gelince müthiş güçlü. Ay ben de Charizard bu benim seçtiğim karakter ve Pikachu var. Ve bu üç karakter de benim bize takımda. Şansa bak. Oho. Yalnız bunu ilk defa oynuyorum. Adamlardan gördüm, çok güçlüydü.
Arkadaşlar hangi adamı öldürürseniz Poke topu kazanıyorsunuz. Arkadaşlar bu arada amacım bu turuncu yerlere böyle basat atıp aha bunu yapmak. Basket atmak. Neden? Ama basketbol amaçlı yapılmış oyun. Arkadaşlar böyle de base'e ışınlanabiliyorsunuz. Şu adamlar bir beni vurmasa göstereceğim. Bakın. Bak. Işınlandım. Arkadaşlar altta position yazıyor. O Pokemon'umun canını dolduruyor. Bu bir güç değil mi? Mağazadan aldım. Aa, canım azaldı arkadaşlar. Ve position'ı da daha kullanamıyorum. Oo arkadaşlar bakın evrim atladım. Evrim atladım bakın. Öldüm be. Çıkardığı sese bakın. Kolaysa gelin lan. Kolaysa gelin lan. Hadi gelin. Hadi yiyorsa gelin. Var mı yan bakan? Canım doldu. Arkadaşlar bakın. Şuraya geçince gücünüzü falan kullanamıyorsunuz. Aa, nasıl kullanılıyor? Adamlar basket atıyor arkadaşlar bizim takımda.
Arkadaşlar yardım edin, burada çok zor durumdayım. Ya bir poke topu alamadım, neyse. Şu maymunları öldüreyim. Onlardan da poke topu çıkıyor. Arkadaşlar oyunun sonunda yani sonlarında şurada bir tane zıplatıcı çıkıyor bak. Haritanın ortasına, yukarı koridora ve alt koridora fırlatıyor size. Ama diğerleri o kadar fırlatamıyor. Başka fırlatıcılar da var. Onları bulursam göstereceğim. Karakteri sevdim ha. Aa! Bir alan açıyor. Alana girenin gücü şey olmuyor sanırım. Kullanamıyor. Arkadaşlar çok gıcık oldum ya. Arkadaşlar bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız önceki söylediğim gibi abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aa, bizim takımda Charizard var. Ya ben nasıl hiç Poke topu kazanamıyorum? Hile var abi, benim de yararım var. Ay ben Pikachu'yla çok kişi öldürüyordum. Bakın arkadaşlar süper jump. Bakın ortasına ve onların yakın taraflarına da zıplayabiliyoruz. Neyse ben buraya zıplayacağım. Uzak, alt koridorun uzak tarafına zıpladım. Arı kız seninle uğraşamam. Çünkü kazanacak bir maç var. Kazanılacak bir maç var. Kazanılamayacak bir maç var. Oh. Arkadaşlar basket atmaya hazır mısınız?
Arkadaşlar basket atıyorum. Bekleyin bakın. Basket. Ya neden Pikachu'yu kaparsanız Allah'ınızı severseniz ya. Ya ben Pikachu ile oynayacaktım ya. Arkadaşlar kaç dakika kalmış? 2 dakika 54. Maçın bitmesine. Ya denize gidiyorum ya. <laughs> Ya boş ver, saldırmayayım daha iyi. Şuraya. Ya tam da ultim doluydu. Bu nasıl şans? Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir şanssızlık olmaz ya. 1 dakika 46 saniye kaldı. Yenilmek istemiyorum. Bang pom. Abi Pikachu. Ben karaktere bir çalan. Ben seçecektim onu. Ben seçecektim. Ben. Ya sabır ya. Arkadaşlar ben bu işi anladım bakın. Bizim alanda hızlı koşuyorum. Böyle saçı şey arkaya gidiyor. Ama yavaş koşarken de arkaya gidiyor. <laughs> Ya ara kadın. Gıcık ara kadın. Gel la gel la gel la gel. Ya öldüğü sırada mı ultim dolar ya? Arkadaşlar ben Pikachu'yu seçecektim ya. O gıcık gıcık adam yüzünden. O gıcık adam yüzünden. Bari havada kaybedeyim. <laughs> Gittiğim yere bak. Ya şurada bir video çekiyoruz. Lan bir kill mi almışım? 5 asist. Tamam. Neyse arkadaşlar. Bu bugünkü videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve bay bay.